Arkadaşlar merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Uzun zamandan sonra videolara başlıyoruz. İnşallah hızlı bir şekilde videolarımızı atarız. Çok konu var. Hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Ama ben genelde karşılaştığım sorunlarla alakalı video atmayı daha çok seviyorum. Hemen akabinde sizlere paylaşmak beni mutlu ediyor. Şu an paylaştığım videoda onlardan bir tanesi Windows 11'i kurduktan sonra yani sürükle bırak yapmak istediğim programa bir türlü dosya atamıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu kolay bir şekilde programsız nasıl yapabiliriz? Programımızı şöyle sağ tarafa doğru açtım. Daha sonra resmimi tutuyorum. Tak, içeri bırakıyorum. Programsız bir şekilde en kolay yöntemi bu arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.